Hepinize merhaba. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu Samsung telefonlarda pil yüzdesini nasıl gösterebilirsiniz? Bununla alakalı olacak. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi yeni bir telefon satın aldığınızı varsayalım. Samsung telefon. Telefonu açtınız. Pil göstergesi sağ üstte var ama yüzde kaç kaldığını göstermiyor. Bunu yüzde olarak yansıtmak istiyoruz. Hemen yapmamız gereken ayarlar bölümüne geliyoruz. Buradan arama kısmına pil yazın. Pil yazdığınızda zaten pil yüzdesini göster şeklinde çıkacaktır ama çıkmıyorsa da pil yüzde yazdığınızda zaten çıkacaktır. Pil yüzdesini göster bölümüne geliyorum ve buradan pil yüzdesini göster checkbox'ı şu anda kapalı durumda. Bunu açık hale getirdiğimde hemen yüzde yetmiş altı olarak gözüktü. Eğer arama şeklinde bulamazsanız ayarlar kısmına girelim ve buradan bildirimlere geliyorum. Gelişmiş ayarlar ve pil yüzdesini göster şeklinde bu bölümü bulabilirsiniz. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Lütfen beğenmeyi, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ben bu video için dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.